Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kardeşimle Avatar World oynuyoruz. Onun da kanalında bu video yayınlanıyor. Merhaba arkadaşlar, ben de buradayım.
Bu arada kardeşimin ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kardeşim de ikimizin kanalı sayılır benim kayarım.
Tobias. Tobias nerede?
Tobix adı o da.
Gel.
Tobix'i atacaktım.
Birazcık seveyim.
Videonun üstünde bir sürü şey yapacağız. Spoiler vereyim. Bu kostümlerden giyineceğiz.
Sevmiyorum.
Kardeşim bu arada sen peri mi olacaksın? Mikrop gibi şey mi yoksa sita mı?
Peri olacağım.
Tamamdır. Hepsinin makyajı var. Bir tanesinin makyajı duruyor. Gel makyaj yapmaya gidelim.
Tamam, ben alıyorum. Evet, bir dakika.
Rengo dünyasına gel.
Ya. Geliyorum.
Soksaydı atma, ben buraya sok girmiyorum.
Ben çok uzun zamandır oynamıyordum.
Ben de. Abu.
Arkadaşlar
Video tutmazsa videoyu silerim arkadaşlar.
ya sus. Arkadaşlar bu ilk video ama ben PKXD'ye çekeceğim.
Baba video çekiyoruz, ne oldu?
Ne?
Video çekiyoruz. Bir şey olmaz, konuşabilirsin. Ya. <laughs>
Babamız geldi gitti. Ne yaptığını da anlam veremedim.
Sessizliğe gitti.
Ben peri olduğum için peri makyajı yapacağım.
Onun özel makyajı var.
Olsun, ruj değil. Tamam, hadi gidelim o zaman, ben peri olacağım.
Tamam.
Arkadaşlar biz hızlıca giyinip geliyoruz.
Arkadaşlar biz hızlıca giyineceğiz şimdi. Arkadaşlar bunlar setten sıktı.
Arkadaşlar
Aa, küpe de varmış.
evet. Aa hani benim mi o?
Aa, bunlar ne? He, makyajmış, yüz makyajı.
Hani nerede benim küpem?
Yokmuş yokmuş. Aa, kanadı da tak.
Taktım.
Şimdi bunlar özel suluk, kendim yaptım.
Bu da benim.
Setten sıktı.
Kendim yaptım diyorum, bir de setten çıktı diyor. Arkadaşlar bu arada Beril PKX'lerin kanalına abone olmayı da unutmayın.
Gel biraz onun sok abonesi var.
Olsun olsun.
Kreatör olursa
Özel dünyaya davet.
benim su ismi seviyesi.
Hı.
Ya düzgün içiyor mu?
Gel köpük. Köpük köpük gel. Köpük köpük.
Çok güzel. Hadi bir yerlere gezelim.
Dondurma Ziya.
Oh. Ben suyumu almayacağım.
Ben de köpükümü de almadım.
Karakterim orada olmalı. Hangi dünyadaydı?
Ne olmadı? Bizim olduğumuz dünyada.
Nerede o?
AVM'nin oraya git görürsün. Dudağım kanadı daha demin neyse. Neyse biz buradan bir sipariş verek.
Ee,
Lan şimdi sırası mı ya?
ay rezil olacağım ama. Bir gün ben peri olmuştum. Neyse.
Merhaba.
Merhabalar hanımefendiler.
İyiyim. Biz buradan dondurma almaya geldik. Gördüğünüz gibi başka ne alacaktık zaten.
Hangisi? Hangisi lan?
Subukta aramıyor muyuz? Şansımız yok mu?
Çabuk tamam. Şuradaki şeye gidebilirsin.
Makine var ya.
Evet. İçinde hangi meyve? Meyve. Ne? Elma mı?
Biber var biber. Kedi olsun.
Siz hangisini istersiniz? Ben de onu istiyorum. Ya da ben bunu istiyorum.
Neyse. Bunun altındaki jelibon muydu?
Evet, ben sana. Ben şundan alayım. 3 kat.
Thank you. Ben bir tane de normal dondurma alsam nasıl olurdu?
3 2 İyi olurdu hanımefendi.
Arayayım o zaman. Parayı kim ödüyor?
Ben öderim. Al al. Gelsin paralar.
Ben bir de sos dökecektim.
Dökemezsiniz.
Dökerim.
Arkadaşlar kalkabilir misiniz? Biz oturacağız da.
Ya video çekiyoruz. Video çekiyoruz. Gidin. Git lan. İnek.
Sağ soğuk, soğuk.
Ben kediyim görmüyor musun? Kedi bile değilim, queen'im.
Ben yedim. Hadi ben AVM'ye gideyim.
Ya beni bekle.
Ay, ne oluyor? Oyuncak katındayım.
Of.
Bekliyoruz.
Tam kargo. Arkadaşlar kardeşim benim kardeşim oluyor.
<laughs>
<laughs>
Fox yok mu Fox?
Fox.
Fox yok.
Aa, fotoğraf çektirelim.
Evet.
Dijital yere gel.
Geldim.
Gelsene. Yanıma gel yanıma.
Geldim.
Gel gel.
Gelemiyorum. Geldim. Bekle.
Sektim <laughs> böyle oldu.
Çekme. Ben çekme.
Ya da şöyle sekinelim, kamerayı arıyoruz. Şöyle koyuyoruz. İkimiz de geliyoruz.
Benim karakteri alsın. Ya hayır, kamerayı ben
Ama gözükmüyorsun tam. Sırayla sekinek.
İlk ben.
Tamamdır. Gel oraya bakayım.
Bunu çek.
Aa, kulaklık da varmış, kullanırız. Çok güzel oldu bak.
Bir dakika, ben köpek olacağım.
Çok şirin bir köpek oldun. Dur yanına da köpek ekleyecek. Bir de öyle sekin.
Bir dakika, nerede köpek?
Elinde köpek var. Dobit köpek. Hadi lan. Hadi ya. Tam da sektik.
Çok güzel.
Sekil sekil sekil.
Ben de bıyık. Bir dakika, ben çekeyim mi?
Yok. Yanmayacağım ben öyle. Oy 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 oy.
Çok güzel oldu. Hadi gidelim.
Gidelim. Sonra yeniden geleceğiz.
Ben birinci kata makyaj yapmaya gideceğim.
Bekleyin. Asansörleyin. Kardeşim geç kaldı arkadaşlar.
Bekleyin.
Bizim normalde de makyajımız oldu.
Şey pardon, ben buraya girdim.
Pardon, bakar mısınız? Oraya girme.
Bok oldu.
Bekle sidek.
Ya! <laughs>
Rujunu da hallederek.
Hemen ruj. Ya ben kırmızı. Yok yok, pembe daha iyiymiş. Şuraya bak. Çok güzel.
Ay, oy, oy. Burası sözlük reyonu, farkında mısın?
Al bu senin olsun bence. Aynen. Gel sen şey yapalım.
Ne?
Bunu yapalım.
Aa, olur olur. Best friend olarak gel, sen de kedi yap.
Hı.
Bu bir...
Ya kaşıma ne oldu benim?
<gasps>
<laughs> O sırada benim karşım.
<laughs>
Bu be bu.
Belki de kasını düzeltebiliriz. Heh, bu kası iyi. He tamam, iyi şimdilik.
<laughs>
Sonra düzeltirsin, merak etme.
Aynen.
Bir sonraki videoda bizi böyle görmeyeceksiniz arkadaşlar. Sıkılacağız.
Rapunzel. Rapunzel. Aa!
Ay be student olduk.
Hadi gidelim.
Videonun ne anlamı var diye soranlara anlamı yok arkadaşlar.
Avatar World. Deli gibi Avatar World oynuyoruz. Ben mağazacıya gittim. Kıyafet bakacağım.
Bak uzun. Gel ünlü yerine girek.
Oyuncu kıyafet.
Baskını yapak.
Hani
Ünlü yerine gidek.
ne yeni?
Ünlü. Baskını yapak.
En iyi ünlü biziz. Oradaki tabii ki. Başka YouTube'da ünlüler var.
Buradaki ünlüler sapsik. Buradaki ünlüler sapsik arkadaşlar. Sakır sakır video sakıyoruz. Sıkın ya. Hoppala.
Arkamdakini de alsam. Hadi gel gidelim.
Tamam da reportaj yapak.
İlk ben.
Ya sıkın sıkın Allah'ın belaları sıkın. Aa, bu kamera bana lazım olur şimdi, ayıp oluyor.
<laughs> Evet tamam. Aa.
Mıy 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 mıy.
Versin vermiyor.
Konuşma boş boş ya. Manyak. Şimdi anlaşalım. Biz buradaki her şeyi satın alıyoruz.
Kapıyı kapatsana.
Tamam mı? Aa, çok güzel bir içecek. İnşallah bir şey değildir, başka bir şey. Sen de denesene.
Ben çilekli alacağım peri olarak.
Kanka.
Hı.
O kepsap.
Aman bir şey. Çikolata, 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 çikolata.
Zıgorata, zıgorata, zıgorata.
Pink.
Parası vermiyoruz. <gasps> Çok güzel. Gel içecek. İçecek istemez misin?
İsterim.
Buzlu olsun. Boğazımı hasta et. Sinema yok mu, tiyatro falan bu akşam yok.
O. Ay varmış tiyatro. Ben tiyatroya gideceğim.
Vallahi kimse yoktur, ben bir şey. Aa. Kusacağım galiba, bu nasıl tiyatro?
Çekil test biz yapacağız. Çekil lan.
Sekil lan. Hazır kostüm giyindik zaten. Heh. Aa, sekilemez bu.
Allah.
Neyse biz de böyle yaparız.
Bir gün pembe olmuştum. Ben göklerde uçuyordum. Aa! Çita geldi beni yedi.
Üstte yapıyor, farkında mısınız? Çok bağırıyor, patlıyor.
Neyse.
Gel zipsi yek.
Bir dakika benim kameram. Ben cips yemiyorum.
Ben kutlamıyorum.
Ben başka bir yere gidiyorum. Konsere gidelim gel.
Aa, akşam olmuş ya.
Akşam zaten.
He. Bu kim lan?
Çekil lan.
Lan bu kim?
Çekil lan.
Abi bu kim?
Çekil da.
Bu kim? Bu kimin kedisi?
Aman çok
Lan benim de değil. Beni de olamaz bu. Neyse.
Up up up. Sani boz.
Önce Ya kardeşim mikrofonu bana var. Bak da başka mikrofonlar da var.
Ay ya. Ben içeri gidip birazcık makyaj yapayım. Kardeşim.
Ağzınıza sık ne bakıyorsunuz vallahi. Özür. Adın sen şarkı söyle bari. Koza göz. <gasps> Gitar. Bak gitar. Kardeşim bak gitar.
Hı hı.
Ay bu sen misin? Bismillah. Korktum. Gel birazcık dışarıda yürüyüş yapak. Olmaz mı?
Evet Fox'lar. Şimdi ben makyaj yapıp geldim. Çok güzel olmadı.
Telefonu bana lazım. Bana var, bana var, bana var, bana.
Çok iyi. Çok iğrenç oldu. Ama yanında olsun. Hadi şimdi birazcık yürüyüş yapalım.
Ya oradan değil, gel yanıma, gel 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 gel. Sahne arkasına gel.
Hı.
Gel işte, daha demin olduğun yere, makyaj yaptığın yere gel.
Ha, geldim.
Buradan dışarıya kapı var. İyi ki ince giyinmemişsin.
Ay ben çok iyiyim.
Aa, neyse biz oradan devam.
Arkadaşlar biz otobüsten geldik.
Arkadaşlar otobüsten geldik.
Çünkü çok ay.
Yolu bulamadık buradan. Aa, dondurmacı! Dondurmacı!
Hayır.
Dondurma! Dondurmacı geliyor, selam vermiyor.
Limonata var burada.
Dur. Dur.
Limonatacı kız bana hediye verdi.
İyi geç geç. Dondurma da vermiyorsun.
Ben bileyim. Eğlendim.
Baba! Arkadaşlar benim maalesef şarjım azalıyor. O yüzden 2 dakika şarj aletini aldım. Buradayım canım. Eve geçsek gel. Pijama partisi verelim. Gel pijama alak. Nereden? Ben ikimize de getireyim, sen eve geç.
Böyle şimdi. Baba nerede?
Ne nerede?
Çiko.
Geliyor babam.
Tamam.
Arkadaşlar ben pijama arayacağım yerde geldim. Yere geldim. Ben hep normalde buradan pijama arıyordum. Ya! Ya karıştırma!
Tamam, karıştırmıyorum. Burası çok güzelmiş. Nerede abi?
Beres yürüyordu.
Bakayım mı?
Bak ama yeniden topla.
Oh my god, çok güzel.
Gel üst kata gel.
Tam topluyorum.
Pijama partisi verelim.
Şapkamı çıkart.
Kıyafetlerini de video bittikten sonra giyin. Heh gel.
Bir dakika, soyundum ben.
Arkadaşlar kardeşim de geldi.
Bir dakika,
Kuyruğunu falan her şeyini sıkart.
ben giyinip geliyorum arkadaşlar.
Giyinelim arkadaşlar.
Giyindik.
Arkadaşlar giyindik biz.
Kuyruğumu çıkartsana.
Sıkarttım. Şimdi salona geçelim.
Nerede sen?
Alt katta. Ay donum gözüküyor lan. Heh. Tobias'a şeye geçelim.
Tabii.
Gel Karamel gel. Ya niye burada soyunuyorsun?
Ne?
Burada toparla.
Allah. Böyle.
Çok sıkıcı şeyler var birazcık.
Ben kahve alayım da.
Tamam.
Sen de yapayım mı?
Tam sütü de olsun.
Hmm.
Gel yatak. Karamel ayağımda yat.
Türk kahvesi yaptım vallahi, hiç uğraşamam.
Tamam.
Al şuradaki istediğini.
Ver lan bunu sütlü gibi.
Ya ikisi de sütlü.
Ya niye boş bu?
Boş değil. İçinde var.
Boş lan bu.
İçinde
Bak boş.
var. Ya şeffaf olduğu için. Arkadaşlar ben böyle kaldım bir dakika.
Neyse ismeyeceğim. Gel Tobias falan yatsın burada uyusun.
Tabii.
Yarın da video 8'iz mi? Sabah olunca. Hı?
Kuzum sana da yapayım mı çikolatalı ekmek?
Yok, ben tokum tokum tokum.
Ha?
Baba.
Aşkım.
<laughs> İyi ki orayı seçmemişsin.
Kendisi delirdi.
Arkadaşlar yarın biz şimdi uyuyalım mı kardeşim?
Arkadaşlar babamın kusuruna bakmayın. Ben videoyu bitirmek istiyorum.
Tamamdır. Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza Queen PKXD, Fox TV, Fox'a ve Beril PKX'ye abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyorum.
Goodbye.